Herkese yepyeni bir üretimhane videosundan merhaba arkadaşlar. Ben Serkan Direk. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda kim var? Yanımda bugün İbrahim var. İbrahim editörümüz e, bugün okula gitmediği için yanıma geldi ve kendisine bir çift kuş hediye ettik. E, gel göstertelim bir İbrahim. Şu yerli son çiftimizi de verdik arkadaşlar. Bugün güzel bir çekilişten bahsedeceğiz. Lütfen videoyu atlamadan sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Şimdi videomuzun detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, e, biliyorsunuz YouTube'da güzel e, yerlere geldik. Güzel kitleye ulaştık. E, bunun sonucunda sizlere güzel bir çekiliş yapacağımı zaten söylemiştim. Bu çekilişimizde ne hediye ediyoruz? Bu çekilişimizde üç kilo Mama Mia Mix'in e, full artı full mamasını gönderiyoruz. üç ayrı kişiye ve bir kişiye de, yani birinciye de ister jumbo ister e, başka bir muhabbet kuşu hediye ediyoruz arkadaşlar. E, şunu söylemek istiyorum. Videonun sonuçlarını izlemedikleri için altı kilo mama çekilişimizde bütün çekilişlerin talihlileri e, yedeklere gitti. Lütfen arkadaşlar buna biraz dikkat edelim, biraz özen gösterelim. Videonun sonuçlarını bir hafta sonra izlemediyseniz, izlemezseniz e, kazansanız bile haberiniz olmuyor ve yedeklere çıkıyor sonuç. E, şunu söyleyeyim. E, yedi gün sonra bu videoyu izledikten yedi gün sonra e, çekilişimizin sonucu açıklanacak arkadaşlar. O sonuçları izleyip iki gün içerisinde yazarsanız, çekilişi kazandıysanız eğer yazarsanız Instagram hesabım Serkan alt D R K seksen hesabına yazarsanız bana rahatlıkla ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şunu söylemek istiyorum. Yerli kuş göndermeyeceğim. Zaten son çift yerlimizi İbrahim kardeşime verdik. Görmüş olduğunuz gibi az bir takımımız vardı. Yerli kuş artık üretmiyoruz arkadaşlar. Şurada son yerlilerimiz var. Ben yol parası ödemem diyene o yerlileri de verebiliriz arkadaşlar. Çekiliş şartlarına girmeden isteyene şu ayarda jumbolar da verebilirim. Bismillah, şöyle açalım. Bu ayarda iri jumbolar da verebilirim. Bunların sahiplendirmesini de yapıyorum arkadaşlar. Instagram hesabım Serkan alt D R K seksen hesabından iletişime geçebilirsiniz. Vasıflı çok güzel kuşlar. Ee, kuşuna göre de e, sahiplendirmelerin e, ölçüsü var diyelim. Neyse arkadaşlar, e, ne yapmanız gerekiyor çekilişte, biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çekilişe katılmak için bu videonun altına büyük harflerle katıldım yazmanız gerekiyor arkadaşlar. E, katıldım yazıp e, abone olup bildirimleri açmayanların çekilişi sayılmayacak ve iptal edilecektir arkadaşlar. Dediğim gibi bu videodan yedi gün sonra sonuçlar paylaşılacak. İsteyene dişi fazlalığım var jumbolarda veya Japoneslerde e, erkek fazlalığım var, onlardan da gönderebilirim. Yani çekilişi kazanan kişiye bağlı arkadaşlar ödül.
E, dört tane kazananımız olacak. dört kişiden e, üçüne Mama Mia Mix'in birer kiloluk e, maması, e, bir kişiye de jumbo veya Japones veya yerli bir kuş arkadaşlar. Kendi seçimi. Ben buna hiçbir şekilde bir şey diyemem. Dediğim gibi e, tek sıkıntı videonun sonucunu öğrenemeyen kişiler çekilişi kazanamayacak arkadaşlar. Bundan dolayı yedek talihlerim, talihlilerimizi çok seçeceğiz. Ee, kazanan kişiler sonuç videolarını izlemeleri gerek. İzlemesi için bildirimleri açması gerek arkadaşlar. Lütfen bunu unutmayın. Çok kişi kaybetti ve sonradan ulaştı bana. Videoyu geç izledim falan diye. Ama maalesef o kişilere maalesef kuş gönderemedik arkadaşlar. Dediğim gibi e, umarım güzel bir çekiliş olur. Umarım herkes katılır. Umarım beni e, takip eden, seven kişiler kazanır. Ben Osmaniye merkezdeyim arkadaşlar. Otobüs ile gönderim yapacağım. Ee, eğer otobüs parasını ödemek istemiyorsanız yerli bir kuş gönderirim. Benim için hiç sıkıntı yok. Yani dediğimiz gibi, dediğim gibi bütün kuşlar üretimden çektim. Üretici arkadaşlar beni gayet iyi anlayacaktır. Şu an hiçbir paramız yokken biz bu çekilişi yapıyoruz. Bu mamanın bir kilosu şu an elli iki T L arkadaşlar. elli iki T L. Yani gerisini siz hesaba katın. Trendyol'dan mamanın fiyatına bakın, seksen beş T L. Ona göre yani hesap edin. Ee, çekilişe hepiniz katılın arkadaşlar. Bir, bir çift kuşu olan da, iki kuş olan da, üretimhanesi olan da katılsın. Umarım şanslı kişiye çıkar. Ee, öyle yani arkadaşlar. Kuşlarımızın son durumuna gelecek olursak, kuşlarımızın son durumu, dişilerimiz hazır bekliyor arkadaşlar. Ama yem fiyatlarının şu an düşmesini bekliyorum. Kuşlarımıza şu an mama veriyoruz ve kızışmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Sahiplendirmek istediğim çok az bir kuşum kaldı. Son bu çekoslovaklarımız var ve son şu yerlilerimiz var. Zaten yerli üretimin resmen bugün itibariyle bırakmış olduk, son yerlilerimiz de bugün gidiyor. Ee, öyle yani arkadaşlar, durumlar durumlar böyle arkadaşlar. Ee, siz abone oldukça, siz beni izlemeye devam ettikçe videolarımızın devamı gelecek. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Zaten Şubat'ta veya Ocağın on beşinde askere gitme durumumuz var. Bundan sonra kanalımızı İbrahim e, idare edecek. İbrahim'in Instagram hesabı da, Instagram hesabının ismi neydi?
I nokta seksen nokta C. Zaten biyografisinde
i nokta seksen nokta c. Zaten benim e, biyografime girerseniz orada da görebilirsiniz. Bundan sonraki çekilişlere de belki onun Instagram hesabını veririz. Şimdiden onu da takip et, etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, videolarımızın düzenlenmesinden, çekilişimizden tutun her şeyimiz bundan sonra sorumluluk ona ait. Ee, en az bir sene yokum arkadaşlar. Bu seneler içerisinde de iki günde bir videolarınızı atmaya devam edecek inşallah.
Ee, dediğim gibi dostlar, e, üretim son gaz devam ediyor. Üretimin çoğunu durdursak da az buz kuşlarımız üretimde arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Japoneslerimiz mesela alttan geliyor. İsteyene böyle Japones yavrular da verebilirim. Rezerve ederiz. Sözleşiriz yani, numarasını falan alırız. Yeme düştüğü zaman hallederiz yani arkadaşlar. Bizi bilen bilir. Japoneslerimizin birkaç çifti sadece çalışıyor. Gerisini üretimden çektik. Dediğim gibi umarım talihli kişi alır mamasını götürür arkadaşlar. Bir kilo bir mama yani şu an seksen beş lira, çok iyi bir para. üç çarpı seksen beş ve artı güzel vasıfta bir jumbo. Yani daha ne yapalım arkadaşlar. Böyle yani arkadaşlar, sonuçların videosunu lütfen izlemeyi unutmayın. Çekilişi kazananların Instagram adresim Serkan alt D R K seksen hesabından fotoğraflarını atacağım arkadaşlar. Eğer onlar beni hikaye atarsa hikayelerini paylaşacağım. Bilginiz olsun. Instagram hesabım Serkan alt D R K seksen hesabını da takip etmeyi unutmayın dostlar. Umarım ihtiyacı olan birine çıkar. Umarım bu işe gönül vermiş birine çıkar. Ee, böyle yani arkadaşlar. Herkes çekilişe katılsın. Videonun şartı, e, videoyu sonuna kadar izlediyseniz eğer videoya büyük harflerle katıldım yazmak arkadaşlar. Başka önünün arkasına başka bir şey koymayın. Çünkü sistem direkt eliyor arkadaşlar. Osmaniye merkezdeyim. İsteyen hediyesini gelip buralardan da alabilir. Mamasını buralardan da alabilir. Bilginiz olsun. Böyle yani arkadaşlar durumlar. Ee, şu jumbolarımızdan da yavru bekliyoruz. Belki onun yavrularından da verebiliriz. Yumurtaya yatmak üzereler şu an. Dediğim gibi bu videoyu attığım tarihe bakın. yedi gün sonra çekiliş videomuz açıklanacak. Onu izlemeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Tekrar diyorum. Çünkü geçenki çekilişimizin hepsini yedekler kazandı. Lütfen buna biraz dikkat edin arkadaşlar. Kuşlarımızın şu anda bazıları üretimde, bazılarını üretimden çektik. Videom bu kadardı arkadaşlar. Çekilişe katılmak için katıldım yazıp büyük harflerle. Bu videonun bildirimlerini açıp sonuçları falan izlemeyi unutmayın. yedi gün sonra açılacaktır. Ee, videom buraya kadardı. Umarım daha güzel çekilişlerle beraber oluruz. Herkese bol bereketli ve de hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu arada kuşlarımız çalışıyor maşallah. Herkese bol bereketli ve hayırlı üretimler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.